Meydan TV'ye hoş geldiniz. Eski Defterler programındayız. Doktor Yüksel Nizamoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bu hafta Osmanlı ekonomisini konuşacağız. Ekonomik krizlerden bahsedeceğiz. Malum içinden geçtiğimiz günlerde de Türkiye'de ekonomik krizlerden bahsediliyor. Osmanlı'da ekonomi nasıldı diyerek sözü size vereyim. Yani ekonomi dediğimiz şey tabii bugünkünden çok farklı muhtemelen ama temel manada Osmanlı Devleti dediğimizde, bir Osmanlı ekonomisinden bahsettiğimizde hani pek çok yazar savaşa bağlı bir ekonomiydi şeklinde tarif ediyor.
Evet.
Sizin görüşlerinizi alalım.
Tabii yani fetih siyaseti ekonomide de önemli bir rol oynuyor. Yani savaşlarda elde edilen ganimetler ve tabii o bölgelerden alınan vergiler, hatta Osmanlı'da biliyorsunuz bir de Osmanlı'ya bağlı olmakla birlikte normalde içlerinde bağımsız olup sadece para veren, savaş zamanında işte istenildiğinde asker gönderilen Eflak Boğdan gibi, Erdel gibi yerler de var. Yani böyle bir sistem de var. Dolayısıyla Osmanlı ekonomisinde bir o boyutu var. Tabii diğer boyutu da sonuçta yoğunluklu olarak tarıma dayanan bir ekonomi ve zaten tımar sistemi dediğimiz sistemin de özü oraya dayanıyor. Efendim çiftçi toprağını ekiyor ama toprağın normalde sahibi devlet, devlet adına işte bunlar tımar sipahilere veriliyor. Sipahi çiftçiye bunu ektiriyor ve buna karşılık da vergisini topluyor. Buna karşılık da devlete asker besliyor. Yani o zamanın şartlarında gerçekten iyi bir sistem kurmuş vaziyette. Ve Osmanlı'nın bir diğer avantajı da tabii İpek Yolu. Yani İpek Yolu'ndan önemli bir gelir elde ediyor. Yani bunu o dönemin istatistiklerinde de görmek mümkün. Ve zaten Osmanlı hani Türk İslam devlet geleneğinde bir de hükümdar, devletin daha doğrusu bağımsızlık alameti mutlaka para bastırmasıdır. Hükümdarın hükümdarlık alameti para bastırmasıdır. Kestirmesidir daha doğrusu. O zaman banknot matbaası şeklinde bir sistem olmadığı için işte ilk Osmanlı parasının da bir görüşe göre Osman Bey ama genel kabul edilen görüşe göre de Orhan Bey zamanında kestirildiğini görüyoruz ve akçe adıyla piyasaya sürülüyor. Akçe işte gümüşe dayalı, bazen daha sonraki dönemlerde farklı madenler de kullanılmış ama gümüşe dayalı bir para. Bir akçenin içindeki gümüş miktarı aynı zamanda değerini de belirliyor. Enflasyon durumuna göre, ülkenin ekonomik durumuna göre tabii ihtiyaç boyutunda hükümdar, devlet bir karar veriyor ve akçenin içindeki gümüş oranını düşürüyor. Sürekli Osmanlı tarihi boyunca cereyan eden bir hadise. Gümüş miktarı diyelim ilk başta 1 kilodan 100 tane kesilirken daha sonra 1000 tane kesilmeye başlıyor. Bunun anlamı şu, enflasyon demek bu. İçindeki çünkü değerli maden miktarı düşürülmüş ve adam bunu mesela elinde bu para olan daha sonra dönüştürmeye kalktığında problem yaşayacak. Dolayısıyla enflasyon baskısı bu şekilde piyasaya yansımış oluyor ve bu paralar içindeki değerli maden miktarı düştükçe paranın da tabii değeri düşüyor. Paranın içindeki değerli maden miktarının düşmesiyle beraber mesela Yeniçeriler diyelim, hani devletten maaş alan insanlar bunlar. Osmanlı'da biliyorsunuz devletten maaş alan işte askeri dediğimiz grup var. Bunların bir kısmı direkt hani arazilerden vergi topluyor. Bir kısmı da bu şekilde Mesela Yeniçeriler 3 ayda bir ulife alıyorlar. Yeniçeriler ve sipahiler, kapıkulu askerleri. Tabii değeri düşük parayla kendilerine bir ulife verildiğinde veya hükümdar değişikliğine cülus bağışı dağıtıldığında bundan rahatsız oluyorlar ve bu da isyanlara yol açıyor. Hatta Osmanlı tarihinde bildiğimiz ilk Yeniçeri isyanı bu yüzden çıkmıştır. Fatih Sultan Mehmet, o zamanki adıyla Mehmet, 12 yaşında Osmanlı tahtına çıktı. İkinci Murat oğlunu Osmanlı tahtına çıkardı. Fakat o sırada işte ekonomik nedenlerle ayarı düşük, yani içindeki değerli maden miktarı düşük, akçe basılıyor ve bundan dolayı yani Yeniçerilere böyle bir şey maaş verilince Yeniçeriler isyan ediyorlar. Henüz İstanbul fethedilmemiş, yıl 1444, Edirne'de bir isyan çıkıyor. Sonrasında da işte Yeniçeriler bir tepeye çıkıyorlar. Orada isyanlarını ifade ediyorlar. Sonrasında da maaşlarına işte yarım akçe zam yapılıyor isyan sonucunda. Bu da tarihimize Buçuktepe İsyanı adıyla geçmiştir. İlk Yeniçeri isyanıdır. Yani ekonomik krizin, paranın değerinin düşmesinin devlet yönetimine, efendim toplum hayatına, tabii hani en başta ekonomik gelişmene etkisi olması düşünülemez ve haliyle Buçuktepe isyanından sonra da Osmanlı tarihinde bu şekilde pek çok isyanla karşılaşıyoruz.
Dünya tarihine baktığımızda vergiden dolayı genelde halk isyan etmiş. Buna örnekler neler var Osmanlı'da?
Osmanlı'da tabii en büyük hani vergiye tepki olarak çıkan isyanlar denildiğinde Celali isyanları gösterilebilir. Coğrafi keşiflerle beraber Akdeniz limanlarının önemini kaybetmesi, işte Amerikan gümüşünün ülkeye gelmesi, tabii bu şartlar dahilinde İpek Yolu'nun Osmanlı açısından az önce avantaj olduğunu söylediğimiz İpek Yolu'nun önemini kaybetmesiyle beraber tabii Osmanlı piyasası da olumsuz etkilendi. Enflasyonist bir baskı ortaya çıktı. Ciddi bir nüfus artışı da söz konusuydu ve devlet de bunu çözmek için tabii ki vergi baskısı yapıyor. Vergide ciddi adaletsizlikler yaşanıyor. Özellikle vergi toplayan memurlar veya kadılar, subaşılar eliyle bu şekilde adaletsizlikler var. Bu da 17. yüzyıla da yansıyan Celali isyanlarına sebep oluyor. Yani resmen Anadolu'yu kasıp kavurmuştur Celali isyanları. Osmanlı tarihindeki en büyük devalüasyon hadisesi olarak 1585-86 devalüasyonu gösterilir. 3. Murat döneminde meydana gelmiştir. Ve tabii bu Batı dünyasını asıl Amerika'nın keşfiyle meydana gelen, bir taraftan coğrafya keşiflerle meydana gelen gelişmelerin direkt Osmanlı piyasasına yansımasıdır. Aslında aynı enflasyonist baskı sadece Osmanlı'da değil Avrupa'da da aynı dönemde olmuştur. Ama Osmanlı artık klasik yapısını kaybetmeye başlıyor. Baştan sizin ilk soruda ifade ettiğiniz savaşa dayalı ekonomi modeli 17. yüzyılda artık farklı bir boyuta taşınıyor. Çünkü savaşlar çok uzun sürüyor, masraflar artıyor. Savaşlarda işte eskisi gibi büyük ganimetler ele geçirilemiyor ve tabii 18. yüzyıla gelindiğinde toprak kayıpları başlayacak. İşte ateşli silahların gelişmesi, nüfus artışı gibi faktörler, toprağın tam olarak işlenilememesi, işte Celali isyanları sebebiyle köylünün çift bozan olup toprağını ekmemesi, bunlar tabii ciddi ekonomik sıkıntılar Ve tabii bu da az önce bahsettiğimiz Buçuktepe isyanına benzer isyanlara yol açıyor. Mesela bir tanesini gene örnek vereyim. 1656 yılında yaşanan Çınar Vakası veya Vakayı Vakvakiye denilen hadisedir. Mesela o dönemin sebeplerine baktığımızda işte Girit kuşatma halindeki Girit kuşatması 1645'ten 1669'a kadar 24 yıl devam etti. Yani çok uzun bir süre. Hani Osmanlı'nın mesela Mohaç'taki zaferi 2 saat olarak izah edilir. Yani Macar ordusunu resmen yok etme noktasına getirmiştir 2 saat içinde. Ama bir Girit'i almak için 24 sene savaşmıştır. Tabii ki bunun ciddi maliyeti var. Venedikler mesela Çanakkale Boğazı'nı abluk altına alıyorlar. Osmanlı'nın irtibatını kesiyorlar. Bunun yansıması ekonomik kriz, ulufeler vaktinde dağıtılamayınca işte veya züğüf akçe dediğimiz içindeki değerli maden miktarının düşürülmüş olduğu veya kırpık akçe dediğimiz akçelerle dağıtılması isyana yol açıyor. Ve sipahiler o sırada 4. Mehmet Osmanlı hükümdarıdır ve 7 yaşında tahta çıkmıştı 1648'de. Yani 1656 yıl dediğimizde demek ki 15 yaşına gelmiş. 8 sene sonra kendisine bir liste veriliyor. İşte biz şunların şunların kellelerini istiyoruz resmen. Bu şekilde bir isyanla karşı karşıyayız. Sipahilerin böyle bir talebi var. Dediğim gibi ekonomik kriz, padişahın küçük olmasından dolayı saray kadınların devlet yönetimine aşırı derecede müdahaleleri. Fatura şöyle yansıyor. Verilen listedeki birçok devlet adamı veya saray görevlileri İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda idam edilerek çınarlara asılıyorlar. İşte Çınar vakası denilmesinin sebebi de bu. Hatta çınarlara asılma sonrasında bir görüntü ortaya çıkıyor. İnsanlar baktığında bunu şark mitolojisinde kullanılan meyvesi insan olan ağaç diye bir terim var. Ona benzetiyorlar ve bundan dolayı da hadiseye vakayı vakvakiye deniyor. Dolayısıyla ekonomik krizlerin toplumsal muhalefete veya devlet merkezinin siyasi muhalefete dönüşmemesi düşünülemez ki bizim toplumumuz Batılılar tarafından genelde hep şöyle yorumlanmıştır. İşte mütevekkil bir toplumdur, kaderci bir toplumdur. Daha çok şükretmeyi bilir. Hani bugün de aynı propagandaların yapıldığını devlet adamları tarafından veya siyasetçiler veya işte sanatçılar tarafından yapıldığını görüyoruz. Ama demek ki öyle bir noktaya geliyor ki toplum sabretmiyor ve tepkisini değişik şekillerde Celali isyanları şeklinde veya elinde tabii silah bulunduran güçle farklı bir şekilde kullanıp vakayı vakvakiye yapıyor.
Biraz Osmanlı'daki ekonomik model ya da ekonomi yapıdan bahsedebilir miyim? Mesela işte az önce subaşılardan bahsettiniz, vergi toplayanlar. Bu vergi toplama hadisesi ne kadar bugünkü gibi? Osmanlı'da ekonomi ne kadar merkezi?
Osmanlı bir defa hani şöyle görmek lazım. Pragmatik bir devlet. Yani böyle hani belli kuralları illa tatbik edeceğim niyetinde olan bir devlet değil. Yerine göre çözümler üretiyor. Bölgesel çözümler üretiyor. Mesela gittiği bölgelerde Rumeli'de bir sistem varsa Rumeli'de genelde böyle olmuştur veya Afrika'da da benzer şeyler yaşanmıştır ve halk memnunsa dokunmamıştır. Yani orada vergisini toplamaya bakmıştır sadece. Mesela para meselesinde az önce akçeden bahsettik ki Fatih zamanında da altından para kesilmiştir. Artık yani Dinar dediğimiz bir para birimiyle karşı karşıyayız. Buna karşılık mesela bir Afrika'da o paranın uygulanmadığını görüyoruz. Yani yerel para birimleri devam ettirilmiş. Mesela Osmanlı'ya doğrudan merkezi olarak bağlı olmayan, kendi içinde bağımsız olan Kırım'da, Eflak Boğdan'da, Erdel'de yerel para birimlerinin devam ettiğini görmekteyiz. Yani Osmanlı bunlara bu şekilde müdahale etmemiş. Diğer taraftan tabii işte yerine göre çözümler üretme gayreti içerisine girmiş. Hani Batı'yla da uyumlu bir şekilde ama ekonomik anlamda şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Özellikle 18. yüzyılla beraber hani bir savaş şartları değişmeye başladı. Hatta bir örnekle açayım biraz daha mevzuyu. Ekonomik bunalımlara karşılık lüks ve israftan bir türlü vazgeçilemediğini görüyoruz. Lale Devri dediğimiz, sonradan Lale Devri olarak adlandırılan 3. Ahmet devrinde işte İstanbul'da hani sekülerleşme doruğa çıkmış. Bir taraftan yenilikler var, modernleşme gayretleri var. Kağıt fabrikası gibi, matbaa gibi, itfaiye teşkilatı gibi. Ama diğer taraftan da lüks ve israfın had safhaya ulaştığı köşkler, eğlenceler var. Bakın bunun sonucunda Patrona Halil İsyanı ortaya çıktı. Ve Patrona Halil İsyanı'nda mesela isyancılar ilginçtir. Bir matbaaya dokunmamışlardır. Yani gericilik indeksi veya işte yapılan yeniliklere karşı bir tepki indeksli isyan yerine asilerin tepki gösterdiği asıl şey lüks ve israftır. Yani eğlence kültürünün ön plana geçmesidir. Sarayın gereksiz harcamalarıdır. İşte efendim onların yaptığı köşklerdir, inşaatlardır ve patronal isyanın sonunda mesela bu köşkler yıkılmıştır. Yani asiler tarafından yıktırılmıştır. Tabii bu tür şeylerde tepkinin bir akıl mantık çerçevesinde olması mümkün değildir. İsyan sırasında asiler sadece köşkleri değil mesela ağaçları da sökmüşler. Bu derece lüks ve israfa karşı bir tepki ortaya çıkmış ama sonuç itibariyle 19. yüzyıla geldiğimizde de aynı yapının devam ettiğini görmekteyiz. Peki Osmanlı'da vergiyi kim topluyordu? Osmanlı'da normal bir sistem dışında özellikle nakit paraya ihtiyacından dolayı iltizam sistemi ortaya çıktı. Yani subaşılar değil de mültezimler dediğimiz görevliler, işte bunlar bugünkü ihalelere benzetebiliriz, bir rakam ortaya atıyorlar ve bu rakam çerçevesinde parayı da peşin olarak devlet hazinesine ödüyorlar. Sistem böyle işliyor. Sonra da gidiyorlar mesela diyelim nereye aldı? Mısır'ın iltizamını aldıysa gidiyor orada halktan vergisini topluyor. Yani çünkü vergiler belli kalemler ama mesela şimdi öşür dediğimizde işte efendim anam vergisi dediğimizde küçükbaş hayvanlardan alınan vergi dediğimizde elbette sayıya bağlı olarak, rekolteye bağlı olarak vergiler toplanıyor ve mültezim bundan kar etmek istiyor. Ama mültezimin baştan devlet hazinesine bu parayı teslim edebilmesi için nakide ihtiyacı var. Ve işte bu nakdi de bankerlerden karşılıyor. Daha doğrusu bankerler demeyelim, sarraflardan karşılıyor. O dönem için daha çok Galata civarında oturan sarraflardan karşılıyor. Sarraflar daha sonraki dönemlerde tabii bu işte Avrupa ekonomisiyle dünya ekonomisiyle paralel bir gelişmedir. Bankerlere dönüştüler. Avrupa ile içli dışlı bir yapıya dönüştüler ve daha önce diyelim bir padişah sefere çıkarken hazinede nakit para yoksa sarraftan borç alabiliyordu. Daha sonra da bankerlerden borç almaya başladı ve böylece Galata bankerleri adını verdiğimiz bir kitle ortaya çıktı. Bu kitle sanıldığının aksine öyle Yahudilerin çoğunlukta olduğu bir şey değil. Yani Yahudiler yanında mesela Rumlar ve aynı şekilde Ermeniler de söz konusu. Tabii daha sonra buraya hani Galata bölgesi önceden Cenevizler, Venediklilerin yoğun olduğu bir bölgeydi. Sonrasında da işte Yahudiler, Rumlar, Ermeniler burada ciddi şekilde bu faaliyetlere giriştiler ve 19. yüzyıl boyunca Osmanlı Devleti'ne işte borç veren, hatta bakın şunu bile yapmışlardır Galata bankerleri. Osmanlı Devleti Batı piyasalarından, Avrupa piyasalarından borç almayı reddediyor. Başlangıçta ona sıcak bakmıyor ama Galata bankerleri borç bulabiliyorlar. Yani Avrupa piyasalarından mesela para getiriyor ve bunu devlete daha sonra borç olarak verebiliyor. Bu şekilde bir sistem bile işlemiştir.
Osmanlı'da siyasetname yazanlar ya da işte zaman zaman rapor yazanlar, Gelibolu gibi falan, Osmanlı'nın gerilemeye başladığı, işte eski günlerin geride kaldığı şeklinde yorumlar yazanlar, onların ekonomik yönden altını çizdikleri mevzular neler?
Evet. Klasik dönemde, yani daha doğrusu 17. yüzyılda daha henüz Avrupa etkisinin belirgin olmadığı dönemde çok hadiseleri yorumlayamamışlar. Yani klasik yorumlar var. İşte Osmanlı efendim Kanuni devrine geri dönerse, Yavuz devrine geri dönerse, bazen de mesela Fatih dönemi ideal dönem olarak gösterilmiştir. Problem kalmayacak diye düşünüyorlar. Yani Avrupa'daki ekonomik gelişmelerin tam yorumlandığı o hani 17. yüzyıl siyasetnamelerinde gözükmüyor. Yani genel itibariyle böyle bir şey yok. Genel bir yaklaşım yok. Ama daha sonra 19. yüzyıla geldiğimizde bu tartışmalar artık ciddi şekilde öne çıkıyor ki 19. sonlarında mesela hani Osmanlı'nın kurtulması için nasıl bir ekonomik model gerekir? Bunlar ciddi şekilde tartışılıyor ve hani düşünürler, efendim o dönem fikir adamları modeller geliştirmeye başlıyorlar. Osmanlı'yı en çok etkileyen model Alman modeli olmuştur. Yani niye Alman modeli? Çünkü Sanayi İnkılabı İngiltere'de gerçekleşti. Daha sonra işte Batı Avrupa buna iştirak etti. Almanya ve İngiltere, Fransa bu süreçte mallarını piyasaya sürmek için ciddi bir sömürgecilik yarışına giriştiler. Ham madde ihtiyaçlarını elde etmek için yine sömürgeler elde ettiler ve Almanya burada geri planda kaldı. Yani hem sanayileşmesini geç tamamladı hem de sömürgecilikte geri kaldı. Ama Almanlar öyle bir başarı elde ettiler ki Osmanlı hani kendisi de sonradan böyle bir özlem duyduğu için, İngiltere, Fransa gibi olma özlemi duyduğu için bu sefer ciddi şekilde Almanlara özeniyor. Almanlar gibi bir model geliştirmek istiyor ve Alman modelinde de tabii milliyetçilik var. Hem de romantik bir milliyetçilik var. Bizim hani İttihat Terakki'de de o dönemde ortaya çıkan milli ekonomi modeli ki Cumhuriyet döneminde devam ettirilmiştir. Devlet eliyle bir kitleyi, Müslüman kitleyi, Türk kitleyi zengin yapma ideolojisi yaklaşımı, bunda ciddi şekilde Alman etkisinin olduğunu söylemek mümkün. Hani İngiltere, Fransa daha farklı bir modelle gelişmişler. İngiltere'nin kendine göre kaynakları var. Deniz aşırı coğrafyaya çok rahat bir şekilde ulaşmış ama Almanya böyle değil. Osmanlı da kendisini bu şekilde Almanya'ya, Alman modeline daha yakın hissetmiş.
Peki hocam 19. yüzyıla gelelim. Birkaç ekonomik kriz hadisesi var.
Evet.
Bunların en meşhurları işte bir Galata bankerleri mevzu, bir de Düyun-u Umumiye.
Şuradan başlamak lazım herhalde. Avrupa, ya daha doğrusu İngiltere 1750-1830 yılları arasında sanayi inkılabını gerçekleştirdi. Tabii İngiltere'nin avantajı kıta Avrupa'sından uzakta, yani Avrupa'nın didişmelerinden, savaşlarından rahatlıkla korunabiliyor. Maden yatakları yönüyle, kömür yatakları, demir, çelik yatakları yönüyle zengin bir coğrafya. Bu bir avantaj ve tabii bunun etkisiyle bilimin teknolojiye uygulanması, teknolojinin geliştirilmesi, buhar gücünün geliştirilmesi, el emeğinin yerini makinenin almaya başlaması İngiltere'de hızlı bir sanayileşme sürecini başlatıyor. Ve İngiltere bir taraftan iki şeye ihtiyacı var. Tabii sanayileşmenin ürünü olarak bir taraftan ham maddeye ihtiyacı var. Yani işlenmemiş mamulü alması lazım. Diğer taraftan da pazara ihtiyacı var. Yani dolayısıyla ürettiği ürünü de satması lazım. İşte burada Osmanlı coğrafyası, Osmanlı Devleti cazip bir alan olarak gözüküyor. Böyle durumlarda yani büyük güçlerin karşısında, bir İngiltere'nin politikasının karşısında, Fransa'nın politikasının ve Osmanlı'nın tabii tarihi düşmanı sürekli rekabet halinde olduğu ve savaşlarda sürekli yenildiği bir Rusya faktörü var. Varlığın devam ettirebilmesi için Osmanlı'nın farklı güçlere dayanması lazım. İşte burada karşımıza İngiltere çıkıyor. Ve İngiltere, Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa'nın da isyanından sonra Osmanlı Devleti'nin karşısına bir anlaşma çıkarıyor. Osmanlı o dönemde 7 vahit dediğimiz tekel sistemini kurmuş. Birçok üründe bizzat kendisi devlet alıcı olarak temel faktörü oynuyor. Mesela yurt dışına belli konulardaki ihracata izin vermiyor. Böyle bir özellikle ham madde noktasında böyle bir politika içerisinde veya yurt dışından gelen ürünlere koyduğu vergi itibariyle ürünler cazip olmuyor ve elimizdeki istatistiklere göre sanayi inkılabına rağmen mesela 1830'lara kadar dokuma tezgahlar sayısı itibariyle bir Bursa, efendim Selanik, neyse Beyrut hala ciddi rakamlara sahip. Ama 1838'de Mısır krizinin de etkisiyle, tabii Mısır krizinin bir diğer yansıması Osmanlı böyle bir şey evet demese bu sefer Rusya'nın karşısında destek bulamayacak. İngiltere'ye evet diyor ve 1838 Baltalimanı Ticaret Antlaşması'nı yapıyor. Bu antlaşmanın özelliği dışarıdan gelen ürünlerdeki gümrüğün düşürülmesi ki Osmanlı'nın bir de dışarıdan gelen ürün her eyalete geçişte, bir eyaletten diğerine geçişte bir vergi daha geliyor ve cazip olma özelliğini yitiriyor. Bu da kaldırılıyor. Osmanlı daha önce tatbik ettiği 7 vahit yani tekel usulünü kaldırıyor ve gerçekten de Osmanlı piyasası, Osmanlı ülkesi İngilizler için cazip bir alana dönüşüyor. Ve işin bir başka facia boyutu şu. Hemen Fransızlar aynı imtiyazları elde ediyorlar. Daha sonra işte Ruslar elde ediyor. Hansa Birliği vardır. Mesela onlar aynı imtiyazları alıyor. İtalyan devletçikleri alıyor ve hemen hemen bütün Avrupa devletleri 1838 Antlaşması'nın getirdiği avantajlardan yararlanıyorlar. Ve bakın bunun yansıması şu: Osmanlı piyasası Avrupa mamullerinin sanayi inkılabı sonucunda otomasyon sistemiyle üretilen malların akınına uğruyor. Kendi malları ikinci plana düşüyor, zamanla ortadan kalkıyor. İşte burada Galata bankerleri ile devlet işbirliği yaparak bir süre direnmeye çalışıyor. Hatta 1875'e gelindiğinde artık piyasa allak bullak olmuş. İşte efendim Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti zor durumda kalınca borç talebinde bulunmuş ve sonuç itibariyle 1854'te ilk defa Avrupa piyasalarından borç almış ve fatura şöyle sonuç itibariyle alınan borçların faizini ödeyemeyecek duruma geliyor. Ve 1875'te mali iflasını ilan ediyor ve sonuç itibariyle de işte ona bir çözüm bulmak üzere Avrupalı Devletlerin, alacakların baskısıyla Muharrem Kararnamesi ilan ediyor. Sonrasında alacakları Düyun-u Umumiye idaresini kuruyor. Avrupalı alacaklar, bunlar devletler değil yalnız. Osmanlı'dan alacağı olan şirketler, diyelim büyük sermaye sahipleri, Osmanlı ülkesinde Düyun-u Umumiye adıyla bir sistem kurarak, teşkilat kurarak, bir örgüt kurarak bizzat alacaklarını tahsil etmeye başlıyorlar. Şöyle bir şey vardır. Her mesela borç alınırken Osmanlı Devleti bir garanti gösteriyor. Diyor ki mesela buna karşılık diyor Bursa'nın ipek vergisi, işte buna karşılık falan yerin liman vergisi. Ve burada da Galata bankerlerinin öncülüğünde oluşturulan Rüsumat-ı Sitte dediğimiz o 6 kalemlik verginin o bir güzel bir örnek teşkil etmiştir. Daha sonrasında Avrupalı alacakların öncülüğünde bu şekilde bir sistem kurularak bizzat vergileri kendileri tahsil etmeye başlıyor. Binlerce memurun çalıştığı, gerçi Osmanlı tebaası memurlar ağırlıklıdır. Yani yabancı memurların sayısı daha azdır. Ama mesela kendi içinde kurduğu bir sistem vardır. Reji idaresi adıyla. Bizzat tütünleri mesela o sistem alır. Tekel oluşmuştur. Reji idaresi tekeldir. Onun dışında tütünlerin bir başka yere satılması mümkün değildir ve mesela kolcular ihdas edilir. Hani bir sürü türkülere de yansımıştır bu çok dramatik hadiseler. Kolcular şunu yapar. Mesela işte tütün eken kişi başka tüccara, başka şahıslara satmaya kalkarsa mesela onları yakalar ve ciddi şekilde çatışmalar da yaşanmış. Zannediyorum 2000 civarında insan böyle kolcularla üreticiler arasında çatışmada hayatını kaybetmiş. Yani Osmanlı Devleti öyle bir hale geliyor ki birçok kalemde bizzat kendi alacağını tahsil edemeyen bir devlete dönüşüyor. Ve bakın Düyun-u Umumiye'nin tasfiyesi Lozan Antlaşması'nda gerçekleşti. Ama tabii Osmanlı borçlarının da ödenmesi gerekiyor. Osmanlı borçları işte 1878'de bir ayrılan devletler Sırbistan, Karadağ, Romanya bir kısmını üstlendiler. 1912 bazlı bir paylaşımda Lozan Antlaşması'nda yapıldı. Yani Balkan Harbi ile gene Osmanlı'dan ayrılan devletler de bir kısım payı üstlendiler. Ama tabii büyük kısmı Türkiye Cumhuriyeti'ne kaldı ve Türkiye Cumhuriyeti bu paraları, ana parayı 1954'e kadar ödedi. Faizi de bildiğim kadarıyla 1980'lerde bitirildi. Yani gerçekten ekonomik krizlerin, ülkenin işte bir üretim yapamaması, paranın ciddi şekilde değerini kaybetmesi, enflasyonist politikalar, böyle bir bedeli var. Ve tabii krizlerin bedelini elbette halk ödüyor. Diyelim memurlar veya o borçlanan insanlar belki elbette onlar da bir sıkıntı çekiyor ama sonuç itibariyle, asıl itibariyle en büyük problem halka kalıyor. İşte tütün üreticisinin yıllarca Osmanlı döneminde reji idaresinden çektiği gibi, yani normalde malını istediği fiyat satamıyor. Bir rekabet ortamı söz konusu değil ve çok ağır bir şekilde bedeller ödeniyor ki Cumhuriyete böyle bir borcun intikal etmesi bile zaten başlı başına büyük bir yük.
Osmanlı askeri alanda gerilediği zaman işte Batı'dan uzman getiriyor, paşa getiriyor falan Almanya'dan. Peki ekonomi idaresinde böyle bir şey hissedip işte yabancı uzmanlar getirdiği bir vaka var mı?
Evet. Düyun-u Umumiye sistemi böyle işliyor zaten. Yani yabancı uzmanlar da görev alıyor Osmanlı'nın yanında ve Düyun-u Umumiye, hani şöyle tarif etmek lazım. Normalde bağımsız bir devlette olmaması gereken bir yapıdır. Yabancı şirketler bizzat Tahsilatı yapıyor, vergiyi o kalemlerde onlar topluyor. Ama şöyle başarılı olmuştur. Osmanlı yoksa ciddi şekilde finans krizine girecekti. Yani Avrupa piyasalarından tamamen çekilmek zorunda kalacaktı. Böyle bir ağır bedel ödeyecekti. Düyun-u Umumiye en azından bunu bir sistematiğe kavuşturmuştur. Yani yabancı uzmanların katkısıyla mesela şey kurulduğunda başına Romanya'dan o konuda başarılı olmuş birisi getirilmiştir ve sistem gerçekten işledi. Ama şöyle bir problem var burada. Düyun-u Umumiye işliyor. Hani yabancı uzmanların nezaretinde gerçekten başarılı oluyor. Tahsilatlar yapılıyor, borçlar ciddi şekilde ödeniyor. Fakat işin bir başka boyutu şu, devrim padişahı İkinci. Abdülhamit, daha sonra işte İttihatçılar gene dış borç devam ediyor. Yani yeni borçlar alıyorlar. Tabii yeni borçlar aldıkça da fatura aynı şekilde kabarmaya devam ediyor. Şunu görmek lazım. Hani bir devlet iflas eder mi? 1875'te Osmanlı mali iflasını açıkladı. Muharrem Kanunnamesi ile işte farklı bir şeye dönüştürdü 1881'de. Düyun-u Umumiye'yi kurdu. Ama yani her şeyin böyle bitmesi tükenmesi yerine alacaklıların çok ağır bedeller ödettiklerini görüyoruz. Yani ekonomik krizlerin böyle bir faturası var. Ekonomik kriz insanları belki bir anda sıfırlamıyor ama zamana vabeste bir şekilde çok ağır bedelleri var. Sadece mesela Osmanlı'nın borç aldığı döneme baktığımızda işte 1854'te başlamış, kademeli olarak devam etmiş ama bu borçları Cumhuriyet idaresi ödemiş. Yani Cumhuriyet devrine intikal etmiş ve bir sonraki nesil, iki sonraki nesil bu borçlarla boğuşmak zorunda kalmış. Yani krizlerin elbette böyle çok ağır faturaları söz konusu.
Hocam klasik Osmanlı ya da Cumhuriyet eleştirisinde hep şu vardı, işte bizde milli bir burjuvazi olmadı ya da bizde bir burjuva sınıfı işte devletten ayrı kendi ayakları üstünde teşebbüs bir sınıf oluşmadı şeklinde. Bunun sebepleri neler ya da bu gerçekten böyle mi?
Doğru, yani bizde bir burjuvazi oluşmadı. Niye oluşmadı? Çünkü bütün topraklar devletin mesela. Yani Osmanlı mantığı içerisindeki ilk defa 1858 Arazi Kanunnamesi ile hani özel mülkiyet hukuken tanınmış ve bir süreç başlatılmıştır. Ondan sonra ticaret yapan insanlara baktığımızda veya zenginleşen insanlara baktığımızda şimdi müsadere burada karşımıza çıkıyor. Çok rahat bir şekilde el konulabiliyor ve devlet hemen her alanda bizzat kendisi aktif olmak istiyor. Sarraflara bakıyoruz. Yani o Galata bankerlerinden önce de işte bir sürü sarraf var. Genel itibariyle bir kısmı idam sehpasına can veriyor. Yani işte bir bahane bulunuyor. Çünkü adam hani malı var, mülkü var. Yani bu şekilde genel bir problem söz konusu. Şimdi Avrupa ile farkımız şu: Avrupa sanayileşmiş ama sanayileşme öncesinde de mesela feodal bey toprağının sahibi. Yani daha doğrusu kral da aslında feodal beylerden birisi ama sıra olarak birinci sırada. Daha sonraki dönemde de zenginleşmeyle beraber hani burjuva dediğimiz grup siyasi haklarını da elde etmiş. Ve bakın ciddi şekilde Fransız İhtilali'nde biliyorsunuz burjuva sınıfının çok ciddi etkisi var. Bizde böyle bir kitle oluşmamış, daha doğrusu yapı buna müsaade etmemiş. Niye müsaade etmemiş? Mesela bugün de Türkiye'nin temel problemi ki aynı zihniyetin devam ettiği kanaatindeyim veya birçok kişi aynı görüşü söyleyebilir rahatlıkla. Devletin mantığı şu: ben diyor zengin ederim. Gerçekten de imkanlar tanıyor. Mesela imtiyazlar veriyor. Osmanlı döneminde mantığı odur. Maden çıkarma imtiyazı veriyor. Efendim falan yerde bir yeri işletme hakkını veriyor insanlara. Zengin ediyor gerçekten. Ama daha sonra bunu geri de almayı biliyor. Yani adam bir anda sıfırlanıyor ve bakıyorsunuz yani hayatını kurtarırsa ona seviniyor. Bu zihniyetin, hani Osmanlı'da gördüğümüz bu zihniyet hem bir burjuva sınıfının oluşmasını engelliyor hem de Batı'da gördüğümüz şekilde bir kapitalist ekonominin de oluşmasının önünde ciddi bir engel olarak karşımıza çıkıyor. Ve bizim zenginimiz, yani bugün gene mesela şu anda Türkiye bir ekonomik krizden çıkıyor. Bizim zenginimiz hiçbir zaman devletle karşı karşıya gelmeyi göze alamıyor. Çünkü biliyor ki faturası çok ağır olacak. Çünkü belli kalemlerle oynadığında çok rahat bir şekilde batırabiliyor veya bir bahaneyle sizi işte bizim yaşadığımız süreçlerde gördüğümüz, yakın süreçlerde gördüğümüz gibi malınıza el koyabiliyor. Yani müsadere her ne kadar yasak olsa da, hukuken izin verilmese de ve bakın çok acı bir tablo. Şu an bile Türkiye'de herkes en ufak meselede birbirine karşı şunu diyor falan diyor, malına el konulsun. Dur bakalım bir mahkeme aç, bir deliller bul falan değil yani. Şimdi bu zihniyet şunu gösteriyor. Devletin mantığında şu var: ben zengin ederim, güçlendiririm, şöyle yaparım, seni bir numara yaparım ama daha sonra da batırırım. Halbuki Avrupa'ya baktığımızda büyük firmaların özellikleri veya köklü aileler dediğimiz aileler, yani işte 400 senelik, 500 senelik aileler yani. Ve bunlar o zenginliklerini günümüze kadar taşıyabilmişler. Bizde ne yazık ki bu şekilde örnekler söz konusu değil veya çok az.
Evet hocam, bu arada isterseniz Cumhuriyet dönemine de geçelim. Yani Osmanlı'dan nasıl bir ekonomik yapı devraldı ve bu yapı devam ettirildi mi yoksa modernize edildi mi?
Tabii Osmanlı 1838 Baltalimanı Ticaret Antlaşması ile o şekilde bir ifade de vardır. Dünya piyasalarının bir parçası oldu. Liberal politikalar diyelim, dünya çapında egemen olan liberal politikalar direkt Osmanlı piyasalarında da hakim oldu ve sonrasında da bu süreç devam etti. Tabii Cumhuriyet'in kurulduğunda da savaştan çıkmış bir ülkeden bahsediyoruz. 10 yıl savaşmış, ekonomi gerçekten bitmiş vaziyette. Başlangıçta şöyle bir ikilem var. Yani acaba biz bu Osmanlı'dan devraldığımız liberal, hani tam liberal olmasa da liberal ekonomiye devam etmeliyiz yoksa efendim farklı bir anlayışa mı gitmeliyiz? Ve bir süre bunun denendiğini görüyoruz. Yani 1927'deki o İzmir İktisat Kongresi'ndeki yaklaşım odur. Teşvik Sanayi Kanunu'ndaki yaklaşım aynı şekildedir. Özel sektör tarafından bunların yapılması belli bir noktaya getirilmesidir. Ama tabii 1929 krizi her şeyi değiştirdi. Ve 1929 krizindeki dalgalanma tabii Türkiye dünya piyasasıyla hani savaş sonrasında tam eklemlenmemiş olmasına rağmen çok ciddi şekilde etkilendi. Sonuç itibarıyla Türkiye devletçilik ekonomisine geçti. Yani büyük fabrikaları devletin kurduğu, devletin işlettiği, binlerce insanı istihdam ettiği bir yapı ortaya çıktı. Hani KİT dediğimiz daha sonraki kamu iktisadi teşebbüsleri bu şekilde Türkiye'nin dört bir tarafında yapılanmış oldu. Tabii nereye kadar gidilebilir ve sonuç itibariyle bakın 1950'lerden itibaren yeniden liberal ekonomi öne çıkmaya başlıyor ve herhalde Türkiye'nin dünya piyasalarına tam açılışı da 24 Ocak 1980 kararlarıyla oluyor. Şunu da bitireyim. Bu yaklaşımlara karşılık her kriz Türkiye'de çok ağır bedeller ortaya çıkarmıştır. 1929 krizi işte Türkiye'nin serbest piyasadan vazgeçip devletçilik politikasına gitmesine, kamu iktisadi teşebbüslerinin, ağır sanayi hamlelerinin devlet tarafından yapılmasına yol açtı. İkinci Dünya Savaşı'ndaki ekonomik kriz bakın kara borsa olayları, ciddi efendim ekmeğin karneye bağlanması, Demokrat Parti'nin iktidara gelmesi siyasi bir yansıması oldu. İktidarı el değiştirdi. Cumhuriyet tarihinin en büyük devalüasyonlarından birisi 1958'de Menderes iktidarı tarafından yapıldı ve Menderes 60'ta darbeyle uzaklaştırıldı. Çünkü yani halk genel itibarıyla gidişattan memnun değil. Memurlar maaş itibariyle memnun değiller. Türkeş'in bir ifadesi vardır. Hani bizler gazinolara giderdik ancak limonata gazoz içebilirdik. Bize gazozcu derlerdi. Yani içki içemezdik hani para yetmediği için, aldığımız maaşlar yeterli olmadığı için. Ve bakın 24 Ocak 1980 kararları da hani Türkiye'nin dünya piyasalarının açılma kararı da arkasından 1980 ihtilalini getirdi. Veya en hani bariz gene son bir örnek verecek olursak 2001 krizi, yani işte hepimiz o günleri çok ağır bir şekilde yaşadık. 2001 krizi de işte efendim o dönem iktidarının 3 partinin birden, yani iktidar partilerinin hepsinin 2002 seçimlerinde sandığa gömülmesine yol açtı ve AKP iktidar yaptı. Yani her ekonomik krizin öyle ya da böyle mutlaka bir bedeli olacağı kanaatindeyim.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bu haftayı da böylelikle kapattık. Ekonomik krizsiz günler diliyoruz herkese. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.